Evet, herkese tekrardan merhabalar. En son karakterimiz yazılımcı olmuştu. Ardından Jeffrey Landgrab ile tanıştık. Şimdi simimizi kısa yoldan zengin etmeye çalışacağız bakalım. Bugün çalışmayı pek düşünmüyorum. Sabah kahvaltısını yaptıktan sonra ilk işimiz Jeffrey'i aramak olacak. Nice. Biz mi çıkarıyoruz dışarıya? Güzel bir yere gidelim. Plaj ideal gibi. Plaj date'i hayat kurtarır. Bu kıyafetle olmaz.
Oh.
Bu kadın da gelmiş.
Oh. Tanova Fenoy.
Uh-huh.
<laughs>
Got ailesi de burada.
Morte.
Blonif Apollo
Sizin güneşe çıkmanız sağlıksız değil mi arkadaşlar?
Al.
Balifoy.
<laughs> Glebe. Ha ha.
Grib.
Tevene.
Lan bu kızın bacaklarında niye bu kadar kıl var?
Molabai.
Aa, aa, olur da yani.
Skin
Neyse, enerjimizi düşürmüyoruz.
Vanilla.
Kıl falan önemli değil şu anda. Çok kötü görünüyor.
Right.
Kalimba.
Nice, nice.
Oh, Del.
Kiss your date. Nancy aklını oynatacak.
Sumbisi. But more so a vine.
Wappa. Whew.
Ah, yes. Buradan evliliğe bağlarız.
Bonahig?
Yes.
<laughs>
<laughs>
Ooh. Cheeb.
Cheap.
Ha ha.
O fotoğrafı bana at.
<laughs> Gelna. Sawona. Claudisoidorna?
In a pretty.
Niye bu kadar hızlı gelişiyor böyle şeyler? Sadece seksen beş bininiz mi var? Şöyle bir şey yapsak. Evimizi bırakıp bunlara mı gitsek? Şöyle yapalım. Hmm, dur. Hepsini buraya alacağız. Her şeyi satarsak kaç lira geliyor ki bunların? Malını mülkünü. Bunlar piyangodan çıktı geldi ya. Bunların evine mi çöksek? Bence bunların evine çökelim. Orayı yavaş yavaş dönüştürürüz zaten. Evet, böyle bir şey yapalım, son kararım. Düşündüğümden hızlı gerçekleşti böyle bir şey. Güzel. Ev iyi. Ev güzel. Manzarası falan on numara. Tabi buranın dekorasyonunu ufak ufak elleyeceğiz. Böyle olmaz. Bu kat güzelmiş ha. Bu kata çökerim ben. Bir anda hayat kaliten yükseldi ha. Üstüne bir şeyler giy. Şu bacakları da bir al.
Bunun okulu varmış. Bu arkadaş ne iş yapıyor? Lead Detective. Saatlik kırk yedi dolar kazanıyor. Crime Lord. Hmm, sen Crime Lord'sun, bu kadar mı para kazanıyorsun? Şimdi bu saatten sonra Rosemary çalışmayacak artık. Rosemary keyfine bakacak. Şu arkadaşlar çalışacak. Biz de hayatımıza dönelim bakalım. Evin havuzu bile yok. Buranın çok işi var. Hadi yavrum sen okuluna git. Araları bayağı bozuldu. <laughs> Kadının hayatını kaydırdık ya. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Nancy'nin keyfi yerinde. Rosemary'e oda çözmemiz lazım. Nancy'den de uzak durmamız gerekiyor. Sen de işe git. Biz elimizle mi yollayacağız? Teker teker.
Orb. Nurchel.
Allah Allah.
McMurna Watch. Merkid Tibanahu. Funiata.
Para kazan, bu kıza bakacağız. Bakacaksın bu kıza. Yemek yemek oluşturdum ben bu karakteri. Nancy ile de arayı düzeltiyor. Ya abla bir yürü git. Allah'ım ya Rabbim.
Mm. Oh.
Hı. Çok şükür. Gözüm karardı görünce kılları. E benden çok olması problem. Siz arayı düzeltmeyin ya. Nancy ben şimdi size bir havuz yaptırırım. Tamam mı? Kendine gelirsin.
Lord kiss.
Hayır, araları da iyi bunların. İşin garip tarafı. Olan Jeffrey'e oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Nancy'ye bir papatya çayı içirelim, kendine gelsin. Bunların banyosu nerede ha? Gel, lavanta iyi gelir sana, gel. Başka türlü kendine gelemeyeceksin. Neyse yedi saat sonra kendine geliyormuşsun. Aşk acısı yedi saatte geçiyor bu oyunda. Müthiş. Hayır, eve çöktük. Bihter gibi çöküverdik eve. Nasıl da mutlu. Keşfet etrafı ha. Bak buldu bilgisayar. Bir şey diyeceğim. Biz bu parayla aslında kendimize şöyle kafe mafe falan da açabiliriz yani. Şu bahçeye güzel bir havuz yapalım biz. Alan geniş. Burayı böyle boş harcamayalım. Ya da bu evi komple satıp burayı iyi para eder. Daha böyle kendi kafamıza göre bir yer mi inşa etsek? Deneyelim bakalım öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Buna Rosemary'nin karar verecek olması çok iyi. Nereden yapıyorduk onu? Burayı güzel hoş ama daha değişik seçenekler deneyeceğiz. Burada pek bir sıcak olur ya. yüz yetmiş beş bin güzel para. Daha farklı bir yere taşınalım ya. Şura iyiymiş aslında. yirmiye yirmi ufak mı olur? Apartmana mı soksak bunları? Biz buradan çıkmayacaktık aslında ya. Bura fena değildi çünkü.
Biz tekrar buraya geri dönelim. Mis gibi para. Bu parayla var ya buraya çok güzel ev yaparız biz. O yüzden oturalım, ev yapalım. Ama bu evin inşa sürecini bir sonraki videoya bırakmayı düşünüyorum. En azından temel yaşam gereksinimleri için lazım olan odaları ve eşyaları alma işini halledip daha sonrasında arsanın tamamını böyle muazzam bir şeyle doldurmayı planlıyorum. O nedenle bu video şimdilik bu kadar olacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.